Herkese merhaba. Şimdi sizlerle Ege yöresinin en güzel, en pratik yemeği çaykamayı anlatacağım. Burada böreklik otumuz var. Dereotu, maydanoz, pazı, ıspanak ve olmazsa olmazı pırasa. İçerisine çökelek peyniri de koyduk. Tuzunu da ekledik. üç malzeme ile harika bir lezzet yapacağız. Sadece un, bir tatlı kaşığı tuz. Biz çok tuzlu sevmiyoruz çünkü otun içinde de tuz var. Ve hamurumuz oldukça cıvık olacak. Bu hamuru iyice karıştırdıktan sonra şurada biz tepsilerimizi hazırlamıştık annemle birlikte. Hamurun cıvıklığını size göstereyim. Bu kıvama gelince altlarımızı tepsilerimizin hamurları yayıyoruz. Güzelce yayalım anne. Evet. Şu. Evet, çok fazla otlu seviyorsanız eğer daha çok koyabilirsiniz. Ama çok otlu olursa çok da güzel olmaz. Yeterli mi anneciğim?
Yeter.
Evet. Bu kıvam güzel. Şimdi ikinci tepsimizi alalım. Otumuzu koyalım. İçerisine böreklik otlarımızı güzelce yayıyoruz. Dünyanın en pratik ve lezzetli böreği. Yani <laughs> annem bir taraftan uyarıyor.
Çay.
İsmi var onun. Çaykama. Niye böyle güzel bir isim koymuşlar acaba? Çayların yanında şipşak yapılan börek. Ya da çaykalama usulüyle, yani hamur bu kıvamda olduğu için çaykalama şeklinde yapıldığı için verilmiş olabilir. Çok pratik çünkü.
Üzeri içinde tekrar bir hamur kullanacağız. Bu yaptığımız hamurun çok daha inceltilmiş hali. Karıştıralım. Al anneciğim onu. İçine birazcık daha su koyalım. Bir hayli cıvık yapacağız. Biraz daha su ilavesi yapayım mı anne?
Evet. Yeter. Bir karıştırın.
Çaykamanın püf noktası hamurunun kıvamı. Hamurumuzun cıvıklığı gayet güzel. Anne yere koysaydın masaya.
Arkadan.
Üzerini bu ince cıvık hamurumuzla kapatıyoruz. Delikli delikli olacak şekilde. Evet, ikinci tepsimizde bu şekilde üzeri cıvık hamurla kaplandı. Şöyle iki tepsi hazır. Ve üzerinin daha iyi kızarması için
Yoğurt.
yoğurt ve zeytinyağından oluşan bir karışım hazırladık. Onu da çaykamamızın üstüne döküyoruz.
Şimdi biz sobada yapacağız. Daha lezzetli oluyor. Biraz sonra size pişmiş halini gösterebilirim. Siz de fırında yapacaksanız yüz seksen derece ve üzeri kızarana kadar pişirmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Biz hızımızı alamadık çaykamada. Otumuz ve içimiz artınca hamurumuz üçüncü tepsiye geçti anne. İnce hamurumuzu altına tepsinin döküyoruz. Ortasına otumuzu yayıyoruz. Şu an yayılıyor. Ve üzerine çok daha inceltilmiş cıvık hamurumuzu döküyoruz. Evet, inceltilmiş hamurumuzu da üzerine güzelce yayıyoruz. Evet, hamurunu güzelce yaydık ve yoğurtlu yağlı sosumuz var üstü için. Onu da annem güzelce yayıyor tekrar. Babam da bu arada sobayı yakıyor. Odun ateşinde çok daha lezzetli oluyor. Eğer evde sobanız varsa siz de sobada yapın. Biraz sonra pişmiş hallerini de paylaşacağım. Arkadaşlar görüyorsunuz çaykamalarımız pişti. Oo, elimizi yakmadan alabilirsek. Anneciğim yardım eder misin? Evet, fırınımızdan bir ve ikinci çaykamamız oldu. Çaykamamız pişti. Altını da şöyle göstereyim. Altı da gayet iyi kızarmış.
Evet, ikinci tepsimiz de kızardı. Kıtır kıtır çaykamamız şu an servise hazır. Şöyle içinde göstereyim. Otlarımız ve hamurumuz gayet iyi pişmiş. Çayla, yoğurtla, salatayla nasıl arzu ederseniz tüketebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Yorumlarınızdan da görüşlerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.